Bir daha söylüyorum. Kulak ardı etmeyin. Çınar odaya girip çıkıyor. O ikisinden uzak durması lazım.
Oyun yeri yaptı orayı. Panikleyecek bir şey yok. Bir daha girerse konuşurum ben.
Ağaçlar doğru zamanda doğru yerden budanmalı. Yoksa iyi gelişmez. Sen yüz veriyorsun. Eğitemedim.
O çocuk umutsuz vaka anneciğim. Eğitilemez. Bunlar ailecek bir tuhaflar zaten. Bu da annesi gibi inat işte.
Baran'la Dilan'ın konağa gelmesi hayra alamet değil.
Haklısın. Bunca zamandır hiçbir şeyi umursamayan, işiyle bile ilgilenmeyen Baran Karabey bir anda karısıyla birlikte çıktı ortaya. Bu Mardin'de bir şeyler oldu herhalde.
Bunların her adımını takip edeceğiz. Baran'ı boş bırakmaya gelmez.
Onu da karısını da takip alacağım, sen merak etme. Buraya kadar geldim. Bu saatten sonra kaybetmeye hiç niyetim yok.
Günaydın.
Günaydın.
Sana kahvaltılık bir şeyler hazırlatacağım.
Hiçbir şey istemiyorum ben. Tek istediğim gitmek. Abdul'un söyledikleri...
Bak o adam. Şerefsiz, adi bir insan kaçakçısı. Bu kadar büyük yanlış yapan birinin doğrusu olmaz Dilan. Güvenemeyiz.
Başka şansımız yoksa güveniriz. Abdul'un dedikleri doğru mu değil mi? Araştırmak istiyorum sadece. Ne var ki bunda?
Yapma Dilan. Ne olur yapma.
Ölmek üzereyken konuştu. Cezaevi adı verdi. Bir yere gitmeyecek olsa neden versin ki bu ipucunu, değil mi? Baran! Baran aç kapıyı. Baran yapma şunu, aç dedim. Baran yapma şunu, bırak gideyim Baran. Baran açar mısın kapıyı? Baran? Baran orada mısın? Baran!
Çınar? Çınar sen misin?
O seni niye kilitliyor? Sen de mi yaramazlık yaptın?
Baran beni korumaya çalışıyor sadece. Ama gerek yok ki. Ben de kendimi koruyabilirim. Çınar, kapıyı açar mısın lütfen? Hadi Çınar, lütfen kapıyı aç.
Evet Akif. Dilan'a nasıl yardım edeceğimi bilmiyorum. Ona ulaşamıyorum. Ama bunu bir şekilde çözmek zorundayım Akif. Tamam, gelince konuşuruz. Günaydın. Bir şeye mi ihtiyacın var?
Burası babamın odası.
Evet. Ama baban şu an burada değil. Benim yapabileceğim bir şey var mı?
Ceza vermek çok yanlış.
Geliyorum.
Çınar, çok teşekkür ederim.
Çınar? Gitmiş.
Bana yardım eder misin? Bir taksi çağır bana ne olur.
Ah Dilan.
Oğlum için gitmek zorundayım. Buna mecburum. Merak etme, hiç kimseye söylemeyeceğim. Hadi lütfen. Olmaz, ben yapamam. Yapamam.
Dilan. Dilan ablanı gördün mü?
Görmedim.
Dilan dur. Dilan.
Dokunma!
Dur.
Bırak!
Dur Dilan.
Ya bırak!
Dur.
Duramam.